Sizlere bir şey göstermek istiyorum. Buradan girdim. Şu an burası benim kanalım. Şimdi buradan şöyle şuraya tıklayacağız. Şuradan Aras P Aras Pelister Mine Mi Ne Minecraft. Şu an gördüğünüz üzere ikinci kanalımdayım. Buradan giriş yapacağım. Şimdi şurada bu üç videoyu bugün attım. Bir dakika. Şuradan kendi kanalımın logosu bu gördüğünüz üzere. İsterseniz bu kanalda abone olabilirsiniz. Şuradan shortlarıma gireceğim. Bakın bu videoda size bir şey göstermem lazım. Tamam mı? Bu video şu an benim ikinci kanalıma ait bir video. Ben biliyorsunuz köylücüyüm Minecraft'ta. Köylüleri çok seviyorum. Ve buradan yorumlara gireceğim. Yorumlarda şu an Berkay kanalımdasın. Ve seni buradan kanalıma göstereceğim. Aras, ben Berkay Şenoğlu. Okulda konuşmuştuk Aras. Evet. Konuştuğumuzu ben de biliyorum. Şuradan şeye gireceğim. Senin kanalın mı var? Neyse abone oldum. Bir abone kazandım Berkay. Arkadaşlar siz de bana böyle yorumlar atarak kanalımda böyle şeylere girebilirsiniz. He, bu arada şimdi buradan dan Deniz Efe'ye sesleniyorum. Deniz Efe, Aras beni tanıdın mı? Ben Deniz Efe. Hop. Deniz Efe olduğunu ben de biliyorum. Bekle, ben de seni kalpleyemiyor muyum?
Tamam. Şuradan şimdi senin logonu tıklayalım. Deniz Efe'nin bildiğim üzere kanalı vardı. Girdim. Şimdi buraya. Hı. Ana videosunu silmiş. Neyse, Deniz Efe'ye de abone oldum. Siz de benim kanalıma böyle çıkmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.